Evet Nileş.
Nedir bu? Bu... Bu bir fotoğrafa benziyor. Yukarıda Ahem abinin odası var. Oradan atılan bir fotoğraf mı bu? Of. Kimin fotoğrafı acaba? Hiçbir şey anlamadım. Sanırım en iyisi yukarı çıkıp bakmak. Uf, Tanrım. Annem de açmıyor. Bir sebebi olmak zorunda. Anita?
İşimiz bitti artık, mahvolduk.
Bütün bunlar senin yüzünden oldu hala. Daval niye çenesini tutamadı hiç bilmiyorum.
Maalesef.
Ahem. Raşi abla ne yapıyorsun?
Ee, şey, Gopi, Ahem abi hiç iyi görünmüyordu. Ben de gelip bir bakayım dedim.
Sana bir şey söyledi mi peki?
Aa, hayır, aslında şimdi içeri girdim. O da... Yani Ahem abi banyoya girmiş. Hem burada olsa onunla konuşuyor olurdum değil mi? Sen Ahem abiye çay mı getirdin? Gopi, Ahem abiye gerçekten çok iyi bakıyorsun. Bu çok hoş. Neyse, madem sen geldin, ben gideyim. Alo, anne, biliyorum bu gidişle bir gün beni öldüreceksin sen. Aradığım zaman niye açmıyorsun? Neden cevap vermiyorsun? Şimdi de durduk yere beni arıyorsun. Ne oldu yine?
Evet, telefonuna bakmadım. Ne olmuş? Kincal buradaydı. Onun önünde konuşmak istemediğim için açmadım. Kızım, doğrusunu istersen canım. Kincal abla oyunumuz elimizde patladı.
Anne, bak. Kincal mincal boş ver bunları sen. Beni çok iyi dinle. Bana öyle geliyor ki Anita Ahem abinin hayatına geri dönmüş.
Anita kim?
Ay anne ya. Şey, Anita işte. Ahem abinin eski kız arkadaşı.
Aa, Anita mı? Ama Anita nasıl Ahem'in hayatına dönmüş olabilir ki?
Bunu ben de bilmiyorum. Ama anne, az önce Ahem abinin odasında Anita'nın yırtılmış bir fotoğrafını buldum. Ve bana öyle geliyor ki bu fotoğrafı yırtan da o, Ahem abinin ta kendisi.
Demek öyle. O zaman bu ciddi olmalı. Tamam. Ben ne olduğunu öğrenirim.
Sen mi? Sen nasıl öğreneceksin?
Evet canım. Arkadaşım Çaya'yı hatırlarsın.
Evet, Çaya amca. Ama nasıl?
Kızım, Çaya Anita'nın ailesini çok iyi tanır. Sen her şeyi bana bırak, tamam mı? Ben bir şekilde Anita'nın numarasına ulaşırım. Sonrası kolay, ne olduğunu öğrenmiş oluruz.
Tamam. İyi günler.
İyi günler.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.